Kızlar, ben geldim. Dur, dur, dur. Şişt, şişt. Sakin, sakin. Sakin, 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 sakin. Tamam, dur bak. Dur yavrum, dur. Dur. Ne oldu senin ayağına? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bakayım, dur. Bak tamam, burası yara olmuş. Sakin sakin hareket etmiyorsunuz ya. Değil mi? Ya ama kaçı sen de hiç sahip çıkmıyorsun oğlum ya. Bir korur kollar insan ya.
Yok Bora, ben gelemem bir yere. Galeride işlerim var benim. E neden haber vermedin geliyorum diye? Ben sana müsait olduğumda arayacağım demiştim.
Ha çünkü gelmesem şu an yaptığın gibi bir bahane bulacaktın. Bir dakika, bir dakika. Ne galeride çalışması? Senin ayakları değil miydi?
Ya değil. Ben Şevkat'e şaka yapıyordum. Sana da söyleyemedim işte o ara. E, neyse canım, uzun uzun anlatırım sonra.
Ben de geldim zaten.
Tamam. O zaman ben bahçeye iniyorum, orada konuşalım. Merhaba.
Merhaba. Şu şaka meselesi ne Esin?
Ya çok uzun hikaye Bora ya. Ben sana sonra anlatırım, olur mu? Ben şimdi senin söyleyeceklerini duymak istiyorum.
Hayda.
Bak, ben eski bizi özledim Esin. Ya biz seninle neredeyse evlenecektik. Basit sebepler yüzünden uzaklaştın benden.
Ben bu sebepleri basit bulmuyorum ama. Sen eskisi gibi değilsin ve bu yeni halinden hoşlandığımı söyleyemeyeceğim.
Diskodaki kavgadan bahsediyorsun. Ya bak, tamam kabul ediyorum. Orada biraz agresif davrandım. Ama o vandal bana yumruk attı Esin.
Ya yumruğu oturtamadım bile bebe, hala lafını ediyor ya.
Sen şimdi bana onu mu savunuyorsun yani?
Ya benim kimseyi savunduğum falan yok Bora. Ya sen de bitmiş kavgayı tekrar başlattın. Sen çok değiştin, farkında mısın? Ben artık seni tanıyamıyorum.
Aşk kendini geceye saklar. Hiçbir sabah bu sırrı vermez. Yıldızlara sor beni geceleri. Onlar biliyor seni sevdiğimi. Kalp kendini nereye saklar? Gözler hangi dilde konuşur? Gözlerime bakarken kalbine, dinle ki anla seni sevdiğimi.
İlkokul çocuğu gibi yazmış la şiir. Ne biçim şiir bu?
Hatırlıyor musun bu şiiri?
Hatırlıyorum tabii ki. Lisedeyken sana yazmıştım.
Ha, kız buna yazmış. Ama çok kötü yazmış ya.
Senin unutmamana da çok şaşırdım. Bora, yazdığım kağıdı da mı sakladın?
Çok güzel olmuş.
Bora, Bora hadi abi ya. Hadi.
Ee, o zaman sen git. Sonra görüşürüz.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Bora! Bunu düşürdün.
Ya boş ver, önemli bir şey değil.
Ne ki bu?
Ya Esin şiir yazmış.
Alsana o zaman.
At gitsin kızım ya. Hadi gir. Bak Esin, bu şiir benim için çok değerli. Ve ben hala eski, seni çok seven Bora'yım.
Hep bir küçük hesaplar peşinde. Hadi dur bakalım hayırlısı.
Sen benden koptun. Burada bu acayip insanlarla birlikte yaşamaya başladın.
Bora bak, bana tekrar yaklaşmak istiyorsan lütfen bu insanlara acayip demeyi bırak. Bu insanlara bir adım at. Özellikle de Şevkat'e.
Oo, zor yerden geldi ama.
Yine Şevkat çıktı karşıma.
Bora, Şevkat benim için çok önemli.
Ya.
Peki o zaman. Ben bir adım atacağım Şevkat'e. Sırf sen istiyorsun diye. Hatta bu gece bir parti vereceğim onun için, tamam mı? Söyle gelsin. Buzları eritelim madem.
Tamam, iyi olur. Ben söylerim Şevkat'e. Bora bak, Şevkat'i tanıyınca sen de çok seveceksin eminim.
Peki, sen öyle diyorsan. Neyse hadi. Kaçtım ben. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Duydun değil mi Süreyya? Bebe alttan girdi, üstten çıktı, bir takla attı, yuvarlandı, şiir okudu, bilmem ne yaptı, yine yumuşattı kızı. Ama kız da saf. Kız da saf. Ben bu bebeğe hiç güvenmiyorum. Çok kalbini kırar o kızın, çok üzer. He, o kalp kırılınca da öyle işte senin bacağını sardığımız gibi sarılmıyor maalesef. Biz insanlar da böyle. Şimdi bu kız bana emanet olduğuna göre bu Bora dallaması da bizim radarımızda kalacak anlaşıldı. Ona bir şekil yapacağız demek ki. Dur. Şu bandını keseyim yavrum, dur. Dur.